Meyan kökünü kullanıyor musunuz? Çok duydunuz muhtemelen ama değil mi? Meyan kökü her şeye iyi gelir diye. Ama kullanma konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Aranızda Adanalı olan var mı? Hiç Adanalı yok.
Olsaydı bilirdi herhalde.
Eyvah.
Var, bir kişi var orada.
<laughs> Diyarbakırlı olan var mı? Evet.
Burada da var.
Ha, var var var.
Diyarbakır'da meyan şerbeti içersiniz değil mi? Ne yaparlar? Şerbetçiler vardır, dolaşır. Arkalarında güğümleri vardır. Değil mi?
Aa doğru, çok da güzel olur tadı.
Siz istediğiniz zaman belden bardağı çıkarır, şöyle eğilir, servis yapar, sokaklarda dolaşır. Mükemmeldir. Adana'da da öyledir. Meyan kökü şerbeti Güneydoğu'da çok bilinen bir şerbettir. Meyan kökü gıda sanayinde pek çok yerde kullanılıyor. Ben size meyan kökünün tıbbi etkilerini anlatacağım. Meyan kökü burada Aytuğ Bey'in elinde gördüğünüz, adı üzerinde bir kök bu. Kök.
Ağaç dalı gibi bir şey.
Ağaç dalı gibi toprağın altında yetiştiği için hatta iyi hazırlanması üzerinde toprak da olabilir, çamur da olabilir.
Ya kokusu yok, bir şey yok.
İyi fırçalanması, iyi temizlenmesi gerekiyor o yüzden. Doğru, kokusu yok, bir şey yok.
Evet.
Tatlımsı bir tadı vardır. Çaylarınızın içinde kullandığınız zaman tatlımsı bir tat verir. Yine son derece önemli bir mide bitkisidir. Geçen sefer naneden bahsetmiştik.
Hı hı.
Nane ne kadar önemli bir bitki. Burada yine nanemiz var. Meyan kökü de son derece önemli bir mide bitkisidir. Ayrıca meyan kökünün anti-enflamatuar etkisi olduğu ve kanser önleyici etkilerine dair bir takım tıbbi yayınlarda çıkmaya başladı. Meyan kökü de yine kanseri önleyebilir. Önümüzdeki yıllarda çıkacak yayınlarda bu meyan köküyle ilgili çok daha fazla etki bulabiliriz. Meyan kökünü hazırlamak çok basit. Evinizde çay olarak hazırlayacaksınız. Bu odun gibi bir şey olduğu için bunu yiyemezsiniz. Yemeğinizde kullanamazsınız. Bu mümkün değil. Meyan bizim ülkemizin en önemli, en kıymetli bitkilerinden bir tanesi. Ben size meyan kökü bu haliyle satılır.
Meyan kökü nasıl satılır bu arada? Bu haliyle değil herhalde.
Bir de aktarlara gittiğiniz zaman aktarlar size bunu lif lif ayırıp da verirler.
Ha evet, minik minik değil mi?
Parçalayarak verirler. Çayda o kısmını kullanmak çok daha doğrudur. Bunu kullanmak yerine, ama bunu da kullanabilirsiniz pekala. Ama o lif lif yapılmış hali çayda çok daha etkili olacaktır. Şimdi biz bir mide çayı hazırlayacağız. Mide çayı hazırlarken tabii ki mide için etkili ek bitkiler de koyacağız. Bitkimiz bir tane olacak diye bir kaydımız yok. Geçen sefer nane çayı yapmıştık. Bu sefer de size bir karışım vereceğim ben. Mide karışımı. Evinizde gönül rahatlığıyla hazırlayıp mide karışımı olarak bunu çok rahat tüketebilirsiniz. Meyan kökümüz var.
Aytuğ'cum, sıcak suyu rica edeyim senden. Şu çayı bir yapalım, değil mi?
Tamam.
Evet, yapalım.
Tamam.
Şimdi meyan kökünü koyuyorum. Meyan kökümüz var. Zencefili ben taze zencefil kullandım. Evde siz kurutulmuş kök zencefil veya toz zencefil de kullanabilirsiniz. Zencefili lütfen evinizden eksik etmeyin. Zencefil mucizevi bir bitkidir. Ağrı kesicidir. Migren ağrılarında son derece etkilidir. Mideyi rahatlatır. Kolagogtur, yani safra enzimlerini artırır. Çok çok önemli. Zencefil alıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı ölçeğinde şöyle bir tutam koyuyorum içine.
Başka neyim var? Papatyam var. Papatya mide için son derece etkili ve sakinleştiricidir. Uyuyamadığınız akşamlarda lütfen 1-2 fincan papatya çayı için. Papatya çayını sizi rahatlattığını göreceksiniz. Hem mideniz rahatlayacak, sakinleşecek, gece uykuda mide ağrısı yanması olmayacak. Hem de papatya sizin uykunuzu getirecek. Papatya koyuyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz bugün aslında meyan kökünden şimdi bahsediyoruz ama arada o kadar güzel bilgiler veriyorsunuz ki.
Hı hı.
Tamamlıyor hepsini. Peki papatyamızı koyduk, meyan kökünü koyduk.
Evet. Papatyamızı koyduk. Yine mucize bitkimiz nane. Nane de bahsetmiştik, mide için son derece etkili, faydalı, her zaman kullanabileceğiniz bir çaydır. Bu sefer nane ile bir karışım yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı da nanemizi koyduk. Son derece güzel bir çay yapıyoruz. Suyumuz kaynadı. Kaynar suyumuzu rica edeceğim. Üzerine yaklaşık bir fincan kadar 200-250 cc. Yani
Az değil mi bir fincan? Mı?
şu anda tam bir fincanlık karışım verdim size.
Ha.
Bir fincandan kastım çay fincanı, bir kupa. Bir kahve fincanı değil, bir kupa ölçeğinde koyduk.
Evet. Üstünü kapatayım mı hemen?
Muhakkak kapatıyoruz.
Buharı gitmesin diye.
Evet, uçucu yağları uçmasın nanenin diye muhakkak kapatıyoruz. Ve bir 5 dakika kadar, değil mi?
Suyla temas ettiğinde hemen koku çıkmaya başladı ama. Evet, mis gibi kokuyor.
Mis gibi kokuyor. Kokluyorum. Papatya var, nane var, enfes bir koku bu. Bunlar çok güzel kokular. Uçucu yağları olan bitkilerin hepsinin harika kokuları olur. Onun için uçucu yağları uçmasın diye kapağını kapatıyoruz. Unutmayın, uçucu yağı olan, güzel kokusu olan her çayınızın uçucu yağı vardır. Güzel kokusu olan her bitkinin çayını ağzını kapatarak yapın lütfen. Ya böyle bir cam demlikte ya bir porselen demlikte. Hiçbir zaman plastik kullanmıyoruz. Muhakkak cam ya da porselen kullanıyoruz.
Neden?
Neden? Plastikler aşırı yüksek ısıyla maruz kaldığı zaman bir takım sağlığa zararlı maddeler üretiyor. Bunlardan kanserojen <clears throat> olanları da var. Onun için hiçbir zaman plastik kabı yüksek ısıyla tavsiye etmiyoruz. Ancak kısa süreli temaslarda plastik kap kullanın ama uzun süreli temaslarda, hele ki bitki çayı demlerken, niye? Çünkü bir şifalı çay demlemeye çalışıyorsunuz. Sağlığınıza zararlı olan bir maddenin içinde demlemeyin bunu. Ya cam ya porselen. Sağlığınıza zararı olmayacak bir demliğin içinde demleyin.
Sizin işiniz bir matematik çözer gibi işliyor. Onu görüyorum hep. <laughs> Yani biraz ondan, biraz ondan.
Evet.
Bunlar birbirleriyle de etkileşime geçiyorlar.
Etkileşime geçiyorlar. Evet.
Sıcak suyla, zamanla, değil mi?
Evet, evet, evet. Bu çok önemli bir nokta. Şimdi ilaç geliştirilirken bütün dünyada molekül üzerinde çalışılır, protein üzerinde çalışılır. Kimyasal ilaçlardan bahsediyorum. Modern tıbbın kullandığı, hepimizin yazdığı ilaçlardan bahsediyorum. Ama bitkisel ilaçlarda molekül ve protein üzerinde çalışamazsınız. Bitkilerde var olan maddeler birbirlerini etkileyen maddelerdir. Siz bir maddeyi o bitkinin içinde elimine edebilirsiniz. Dersiniz ki ısırgan otunun içinde ben buldum, şu madde etkili maddedir, ağrıyı bu kesiyor. Sadece o maddeyi verdiğiniz zaman o ağrı kesici etkinin oluşmadığını görürsünüz. Çünkü bitkinin içinde bulunan diğer maddeler o maddenin sinerjistik etkiyle etkisini artırırlar. Emilimini kolaylaştırırlar. Hücre içine girmesini sağlarlar gibi pek çok Alternatif ama o olmazsa olmayacak etkiler gösterirler. Dolayısıyla bitkilerde bir tek etken madde diye bir şey yoktur. Biz her zaman bu tarz formülasyonları tercih ediyoruz. Pür olmaz mı? Tek bir bitkiden ilaç olmaz mı?
Hı hı, hı hı.
Olur. Böyle de fitoterapi ürünleri vardır. Ama çayları hazırladığınızda bu tarz karışımlar her zaman çok daha etkili olacaktır. Gerek tadını güzelleştirme.
Yani pardon, çok özür dilerim, sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Normal ilaçlarda biz bir maddenin özelliğini biliyoruz ve o maddenin peşine koşuyoruz.
Doğru. Doğru.
Halbuki bitkileri ele aldığımız zaman bir bitkinin, bir tabiat ürününün birçok faydası bir arada bulunuyor.
Evet.
Ve biz bunu aldığımızda birçok faydayı bir arada görüyoruz diyorsunuz ama tabii bu arada da işler karışıyor.
Doğru.
Çünkü o birçok etkiyi de bilmek gerekiyor. O zaman da sizin gibi fitoterapi yapmak gerekiyor.
<laughs> Evet, bilmek gerekiyor. Evet.
Ve o yüzden tarifler var, o yüzden miktarlar
Ve
Ha yoksa ben
var.
bu çok önemli.
bu papatyayı, yani şimdi ben bakıyorum elimde şu papatyalara bir saattir. Yani ölü papatya.
Değil mi? Neye yarayacak bu?
Yani çok
<laughs>
Aa.
yani tarlada eskiden böyle biz çıktığımızda oynarken çayır çimende
Çok önemli.
Bak kolej
papatyaları görürdük.
Papatya mıydı acaba?
zamanında bunu kaynatıp saça sürüp güneşe çıkıp sararım acaba diye beklediğim zamanları biliyorum.
Keşke, evet, bravo.
<laughs>
<laughs> Keşke size o slaytı getirseydim.
Evet.
Türkiye'de bir sürü papatyaya benzeyen bitki var. Ve biz sanıyoruz ki onların hepsi papatya. Kırlardan topluyoruz, saçlar yapıyoruz, saçlarımızı sarartıyoruz, çay yapıp içiyoruz.
Evet, evet.
Biliyor musunuz? Bunların bazıları aslında çoğu papatya değil ve bazıları aslında zehirli.
Aa.
Gerçekten mi?
Son derece ciddiyim. Üstelik çocuklarımıza da gaz gider.
Nasıl anlayacağız biz bunu?
Anlayamazsınız.
Mantar gibi
Nasıl o?
Ancak bunun eğitimini almış bir botanikçi, bir eczacı, bir fitoterapi doktoru anlayabilir.
oldu bu şimdi.
Benim bile anlayabilmek için incelemem gerekir. Onun için işte kontrolsüz bitki satışına muhakkak surette bakanlığımız dur demeli. İhtisasınızı yaparken Avusturya'da muhakkak gördünüz. Nasıldı bitkiler?
Bitki, hayır, orada bitki çok yaygın kullanılıyordu bir kere.
Nasıl kullanılıyordu? Evet. Ama nasıl kullanılıyordu?
Ama mutlaka ve mutlaka orada bir kere doktor reçete eder bunları.
Bravo. Evet.
Yani doktor reçetesiyle kullanılır ve hepsinin mağazalarına gittiğiniz zaman böyle dükkanları vardır onların.
Evet.
O dükkana gittiğiniz zaman oturup o kişiyle saatlerce konuşabilirsiniz.
Konuşabilirsiniz.
Size satan kişi sorar, bunu veriyorum ama yine de işte doktorunuz yazar, kalp hastalığınız var mı? Şeker hastalığınız var mı? Şöyle böbrekle ilgili bir sorunuz var mı? Yani verdiği o bitkisel ürünün etkilerini çok iyi bilirler gerçekten.
Bravo. Bravo, bravo. Evet. Şimdi buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Bizde ilaca karşı bir enteresan bir antipati var.
Hı.
Aslında ilaçlar da bitkilerden oluşmuyor mu? Madem öyle bitkilerle tedavi olalım.
Evet.
Sanki daha kolay, daha şifalı, daha farklı gibi geliyor.
Ama işte çok dikkatli olmak lazım.
Ayrımını çok iyi yapmak lazım.
Evet.
Çünkü ilaçlar ciddi ortamlarda senelerce süren değişimlerden sonra ortaya çıkıyor.
Şimdi çalışmalarla ortaya çıkan. Evet.